Kur'an'ı açıktan okumanın hükümleri. Sesli kıraatta 7 niyet vardır. 1. Kur'an'ı emredildiği gibi tertip üzere hakkını vererek okumak. 2. Kur'an okurken sesin güzelleştirilmesi. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu şöyle teşvik etmiştir. Kur'an'ı sesleriniz ile süsleyiniz. Başka bir defasında şöyle buyurmuştur. Kur'an'ı güzel makam ile okumayan bizden değildir. Yani sesini Kur'an ile güzelleştirmeyen kimse bizden değildir. Hadise verilen iki manadan biri budur. Arapça ehline daha sevimli gelen bu manadır. Diğer bir manası ise, kim Kur'an sayesinde teganni ihtiyacını gidermez, onunla yetinmezse bizden değildir demektir. Bu manayı ifade için, Kur'an-ı Kerim'le teganni ihtiyacını yerine getiriyor denir. 3. Bir diğer niyet, Kur'an okurken sesi yükseltip kendinden şeytanı ve uykuyu uzaklaştırmaktır. 4. Bir diğer niyet, kulun okuduğu Kur'an'ı kendisine işittirerek kalbini uyandırması, ilahi kelamı güzelce düşünmesi ve manalarını anlamasıdır. Çünkü bunların hepsi sesli kıraat sayesinde olur. 5. Yine sesli kıraat yapanın bir niyeti de, uyuyan insanları uyandırıp Allah Celle Celaluhu'nu zikretmelerine ve geceyi ihya etmelerine sebep olmak olmalıdır. 6. Diğer bir niyet de şudur: İbadetten yana gaflet ve tembellik içinde olanlar onu görsünler ve gece ibadetine ilgi duysunlar. Böylece sesli kıraat yapan onlara iyilik ve takvada yardımcı olmuş olur. 7. Sesli kıraatla okuyuşunu daha fazla yapma imkanı vardır. Alıştığı usul üzere sesli kıraatla namazdaki kıyamını daha fazla uzatır. Bu kıraat sayesinde ameli daha fazla olur. Kul, sesli olarak Kur'an okurken bu anlattıklarımıza niyet etmelidir. Ebu Talib el-Mekki, Kutul Kulub, 7 Ekim Mevlana Takvimi.